Evet arkadaşlar, Body Salonu'na hoş geldiniz. Yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Koronavirüs aldı başını gidiyor. Bizleri evlere kapattı. Ben de tabii ki bu sırada dedim ki Bora sen bu koronaya ortalığı bırakma. Yeni bir bölüm çek. Hem öğren hem eğlen. Ve yeni bölümümüz konusu ne? Ondan bahsedeyim. Konusu şu. Geçen bölümde aslında girişini yapmıştım. Vegan beslenme ve aç karnına spor yapma konuları bana çok geliyor demiştim. İlkini geçen sefer vegan beslenme tadında e, gitmiştik. Ondan bahsetmiştik. Şimdi bu bölümde de aç karnına, yani bu yarı oruç denilen şu anda çok popüler olan e, bir sistemde gidip antrenman yapmak nelere yol açar, artıları eksileri nelerdir bundan bahsedeceğim. Şimdi kısaca artılarından bahsedelim. Artıları şudur: bir kere e, sindirim sorunlarıyla karşılaşmazsınız. Ne gibi sindirim sorunları? Buna gastrointestinal stres deniyor. Siz diyelim ki sabah kalktınız, spor yapmaya başladınız. Sabah kalkıp spor yapmaya başlamadan önce eğer ki diyelim sağlıklı yiyeceksiniz, lifli bir şey yediniz. Sindiremezsiniz. Midenizde hep bir rahatsızlık olur. Özellikle de sabah kalkıp odadan odaya geçip spor yapmadığınız bir spor salonuna gittiğinizi düşünürsek oraya gidene kadar yolda sıkıntı yaşayabilirsiniz, antrenman sırasında yaşayabilirsiniz. En önemlisi bunun önüne geçiyor. Ama bunun eksisine sabah kalktınız, antrenman yapmaya gittiniz, hiçbir şey yemediniz diyelim ki. O zaman ne oluyor? O zaman da sizin vücudunuzda kortizol hormonu, yani stres hormonu seviyeleri artmış oluyor. Stres hormonu seviyelerinin artması neye yol açıyor? Bu yakıcı bir hormon olduğu için kas kaybıyla sonuçlanabiliyor. O yüzden böyle bir artısı ve bir eksisi var. Yani aç karnına antrenman yaparsanız kas kaybını, bir miktar kas kaybını göz önüne almanız faydalı olacaktır. İkinci konu ne? İkinci konu aslında e, bu yapacağınız antrenmana çok bağlı. Yani siz diyelim ki aerobik antrenman yapacaksınız. Aerobik antrenmanda ne kullanılıyor daha çok? Yağ kullanılıyor. Yani siz hafif tempo koşacaksanız sizi çok da sarsacak bir durum yoktur. Ama siz kalkıp da ağırlık çalışması gibi aslında e, enerji kaynağı olarak karbonhidratın öne çıktığı bir çalışma yapacaksanız bu sefer ne olur? Karbonhidrat biteceği için, vücutta olmayacağı için antrenmanı çıkaramayabilirsiniz. Böyle bir sorun olabilir. Yani yaşayabileceğiniz olasılık olarak söylüyorum. Mesela ben yemek yemedikten sonra ağırlık antrenmanı da yapıyorum. Her şeyi de yapıyorum. Aslında burada bir konu ortaya çıkıyor. Şu: siz gece ne kadar yemek yiyorsunuz? Siz normal yemek yiyen birisiyseniz bence aç kalmanıza gerek yok.
Ama siz gece çok yemek yiyen birisiyseniz, benim gibi, yani ben gece on ikiye kadar çok yemek yiyen birisiyim. Gece on ikide yatıyorum, sabah diyelim ki sekizde antrenman yapıyorum ya da onda antrenman yapıyorum. E sekiz on saat geçmiş oluyor. Zaten kalan şeyler sindirilmiş oluyor. O yüzden ben hani geceden aldığım karbonhidratı kullanabiliyorum. Ama siz zaten bir lokma bir şey yiyorsunuz. Ondan sonra da kalkıp aç karnına spor yapıyorsanız yapamazsınız. Böyle insanlarla spor yapıyorum zaten. Onlara tavsiye de etmiyorum. Çünkü yemek yedikleri halde bile çıkaramıyorlar antrenmanı. En önemli kısmı bu. Burada başka bir konu daha var. Ee, sizin yaptığınız antrenman bir hayallere falan sebep olabilir. Yani siz hayal görmeye başlayabilirsiniz. Artık böyle abuk sabuk düşüncelere dalabilirsiniz. Çünkü kafa gitmiş oluyor yani yemek yemediğiniz zaman. Bazı insanlar dayanamaz, tolere edemez. Burada da benim e, makale haricinde bir önerim var. Açlık sürelerinizi kısaltın. Yani siz sabah kalkıp antrenman yapmayın. Antrenmanın saatini değiştirin. O sırada da yemek yemeyin. Tolere etmeye başlayın bu şekilde. Mesela diyelim ki on altıya sekiz ilk başta bizim tutmamız gereken miktar ne? on altıya sekiz. on altı saat yemek yemeyeceğiz, sekiz saat yemek yiyeceğiz. Siz bunu mesela on iki on iki diye başlayın. on üçe on bir, on dörde on iki falan diye değiştirip normal kıvamına getirin. Alışmak çok önemli. Ben de alışamadım ilk başta. Ve de çok acıktığınızı düşünürseniz bir plan kurun. Allah şöyle yemek yiyeceğim. Ben bunu yapıyorum ama sonrasında işte böyle bir yemek yerim ben. Of, acayip güzel olur. Ne bileyim kız arkadaşımla yerim, erkek arkadaşımla yerim filan gibi bir takım planlar yaparsınız. Bunlar da sizi motive edecek ve bu tuzaktan kurtaracaktır. Ben yemek yiyeyim boş ver ama bu, bu yemek yememek nedir filan gibi bir düşünceden sizi çekip çıkaracaktır. O yüzden bu da faydalı olabilir diye düşünüyorum. Sonuç olarak en önemli kısmı bir, tolere edebileceğiniz şekilde yaklaşmanız, ona göre kendinizi ayarlamanız. İkincisi, yapacağınız antrenmana göre çok uzun süreli kardiyolar yapacaksanız çıkaramayabilirsiniz. Ağırlık antrenmanı yapacaksanız çıkaramayabilirsiniz. Böyle bir şeyler yapacaksanız önceki geceden bence kalkıp bir şeyler yiyip yatmanız daha doğru olacaktır. Göz önünde bulundurmanız gereken noktalar bence temelinde bunlar. Ben Bora Demircioğlu. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.